Evet arkadaşlar. Ee, yine bir takipçimizle baş başayız. Herhalde bir başkaları müdahale etmiş, çıkartamamış değil mi abi?
Evet abi, çıkaramadılar. Bijonun bir tanesi kaynamış. Arabanın yedek lastiğini de çıkardık ama işimiz gene Hakan abiye kaldı.
Ne yaptınız? O arkadaşı gönderdin.
Abi sosyal medyadan, Instagram üzerinden sana ulaştım. Zaten takipçinim.
Ya işte.
Sen olmasan şoförlerin hali yaman.
Direkt dedi, aklına geldi değil mi? Direkt Hakan Usta'yı arayayım ha.
Abi aslında o arkadaştan önce de seni çağıracaktım. Bizim şirket o arkadaşı gönderdi.
Ha.
Demek ki bu iş sana nasipmiş abi.
Öyle. Şimdi bijonu bozmadan sökmeye çalışıyorum ki oraya yine bijon takabileyim, tamam mı?
Sadece kafa değiştireceğiz o zaman.
Ha, sadece saplamaya, yoksa keserim atarım ama süper saplamasız kalırsın. Ben bijon getirdim.
Anladım abi.
Ama senin lastiğin de acayip patlamış ya.
Yani bilmiyorum Hakan abi. <laughs> sekiz aylık lastik. Lastiğim sıfır bu arada. İşte tam tesisatlı gezmenin avantajları.
Şimdi bir deneyelim bakalım.
Gerçekten de Badyhakan.
Ha, havayı açmamışım Allah. Gördün değil mi?
Şimdi bu işin vakkosu bu adam.
Hiç zarar vermeden çıkardık. Yalan.
üç dakikada lastik değiştiren tek adam.
Yalan yok, dolan yok, hile yok, hurda yok. Nasıl? Araba yüklü mü?
Boş abi. Yük almaya gidiyorum. O lastiğimin de yanakları yok. Gidince yenisini alacağım gene abi.
Giderken eşeğin görüyor.
Başka yerlere zarar vermemiş ya arka tarafa.
Hortumlara mı abi?
Ya zarar vermemiş.
Bu araba aslında şuradaydı Hakan abi. Senin olduğun yerdeydi. Götü biraz dışarıdaydı. Buraya aldım ben, kendim aldım ya. Şuraya bak, bildiğin kaplama gibi değil mi abi?
Şimdi bunlar neden bu hale geliyor biliyor musun?
Havası indiği zaman.
Havası indiği zaman, hava azaldığı zaman lastik ısınıyor. Isındığı zaman da nasıl biz bunu ısıtarak çıkardık?
Bir baksana abi, şoför gözüyle bir şey göreceksin mi?
Isındığı zaman da bu
Şey şoför diyorum.
usta gözüyle bakacağım şimdi, onu muayene edeceğim ben.
Usta gözüyle.
İçinden yüzeysel bir şey var mı? Şurada bir şey var ama bak. Allah'ım. Ama o içine geçmemiş olabilir. Şimdi bir şey gözükmüyor.
Onun yönü de yukarıya bakıyordu. Sana hazırladım abi.
Allah.
Gelir gelmez tak diye.
En iyi servis.
Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz Hakan abi.
Hop. Ne güzel abi işte. Kardeş kardeş her zaman yardımcı olacak. Bak ben de sana para pul sormadan geldim bak, görüyor musun?
Allah razı olsun abi.
Az veren, candan çok veren maldan derler ya.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. İlla bir şekilde anlaşılacak, doğru mu?
Aynen öyle. Sen yapmazsan başkası yapacak. Aynı paraya yapacak veyahut da fazlasını yapacak abi. Bu iş olacak yani. Yapıcı, birisi yapacak bu işi.
Aynen öyle.
Bu arada Avrupa'dan abi servis gelecekti.
Ha.
Avrupa yakasından on iki bin lira demiş.
Allah Allah.
Yemin ederim abi.
Abi böyle şeylere kapılmayın ya. on iki bin lira ben sana motor söktürürüm ya. Bak sana hediye bijon getirdik.
Sağ ol abi. <laughs> Zaten bir o değişti.
Sevgililer günü.
Sevgililer günü hediyesi.
Ha. Kamyoncuya bijon. Aslında senin bijonunu bile tamir ettim biliyor musun? İşte işime olan aşkım bu benim.
Hakan abi, bu işi yapmasaydın ne iş yapardın?
Bu işi yapmasaydım yine arar bulur yine bu işi yapardım diye.
Aşka bak.
Seviyorum abi ya, hakikaten ya, gerçekten. Yani bu
Havası inik galiba.
havasını halledeceğiz. Evet, lastiği patlamış, arkasını delinmiş lan. Bu lastiğe bir şey batmış, dışarıya çıkmış. Olsun ya. Her şey olur.
Abi tek temennimiz buradan sağ çıkmamız. Daha kötü şeyler de olabilirdi.
Abi.
Ön lastik tehlikeli ya.
Tamam kardeşim, şu an işimiz bitti.
Tamam abi.
Videomuzu da sonlandırabiliriz.
Eline koluna sağlık abi.
Buradan arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Yolda kalın, Hakan abi arayın.